Bugünün ikinci programına geldik. Ee, Basketball nokta com nokta tr'nin YouTube kanalından e, yayınımız devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Ee, biraz daha kısa program yapacağız. İki tane Türk derbisini e, konuşalım dedik. Darüşşafaka Doğuş, Anadolu Efes bu akşam oynanacak. Galatasaray Odeabank Fenerbahçe yarın akşam oynanacak. Yanlış değilim değil mi? Biraz önce yukarıda bir fiyaskom oldu çünkü.
<laughs> Yok, doğrusun.
Ee, İhsan abi, Darüşşafaka Doğuş, Anadolu Efes'le başlayalım. Ne diyorsun?
Ee, şöyle düşünelim. Ee, önce bir genel resme bak bakalım. Ee, hangi takımın daha fazla ihtiyacı var dediğin zaman hemen Anadolu Efes biz biz diye oradan hemen ayağa kalkarlar.
Çıkar. <laughs>
Ama e, Darüşşafaka Doğuş da deplasmanda kazandı. Onlar da evde kazanacak şekilde bir maça ihtiyacı var. Zaten şunu düşünmek bile keyifli bir maçı bizi bekliyor anlamına gelecek. Öte yandan Euroleague'de on altı takım var. dört tanesi Türk takımı. Yani yüzde yirmi beşini biz oluşturuyoruz. Bu ligin değeri. Ülke basketbolunda şu anda e, yabancı formatının değişmesiyle e, bunun Avrupa'ya taşınması ve bu maçlarda ligde değil e, Avrupa'da oynanır duruma getirdi e, konumu. Şimdi e, Anadolu Efes oyun olarak e, iyi durumda.
Evet.
Sonuca yansımasa da. E, burada oyun kurucular kısmında Perasovic e, rotasyonu doğru bir şekilde yapıp gerekli verimi alırsa kazanmaya yakın taraf olabilir. Ama e, Darüşşafaka Doğuş da evinde e, Euroleague'de olmazsa olmaz dediğimiz kısımda evinde kazanma alışkanlığı. Bunu bir an önce kazanması gerekiyor.
İlk mağlubiyetin evde olması, ilk ve tek mağlubiyetin evde olmasını yok etmek açısından diyorsun değil mi?
Evet ve e, şunu da hani sen diyordun ya e, sezon başı önemli, galibiyetler gerekiyor. Darüşşafaka Doğuş maçı kazandığında da Anadolu Efes'le aradaki makası da açmış olacak.
Tabii.
Yani tamam belki ikisi de Türk takımı ama sonuçta rakipler.
Rakipler.
E, şimdi o makas açıldığı zaman da ileride kaybettiğinde e, seni tolere edebilecek bir e, zamanı da kendi kendine yaratmış oluyorsun. Keyifli bir maç olacak. E, hücum maçı mı savunma maçı mı ne diyorsun?
Savunma olacak. Savunma maçı olacak bence. Yani ben de şimdi programdan önce onu düşündüm. Bir kafamda e, canlandırdım. E, sebebi de e, iki takım da bir kere Perasovic çok hücum ağırlıklı işler yapacağını düşünmüyorum. Maçı hem yavaşlatacaktır hem de farklı müdafalar da deneyebilir. Ama Darüşşafaka Doğuş'ta da e, çok böyle çok yukarı çıkacağını zannetmiyorum ritmin. Artı bir şey daha söyleyeyim. E, Şeyde vücut da dayanmayabilir iki tane iki günde iki maça. Ondan dolayı da ister istemez düşük momentli bir maç olabilir. Darüşşafaka'nın peki soru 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 gidelim abi. Çünkü çok enteresan bir kurgu var. Ee, Anadolu Efes switch yapacak mı yapmayacak mı Darüşşafaka Doğuş'a beş kısa oynarken?
E, büyük ihtimal yapacak ama e, hücum maçı olursa iki tarafta e, tempoyu sevmesinden dolayı e, pozisyon sayılarının artması e, hangi takıma avantaj getirir?
Yapacak değil mi? Ben onun öngörüsünü yapamıyorum ya. İki takımda erken yapamayız.
Şu anda erken yani bunun öngörüsünü yapmakta. Şimdi iki takımın da sezon başından beri oynadığı maçları şöyle bir göz attığında çok top kaybı yaptıkları maçlar da var. Az top kaybı yaptıkları maçlar da var.
Evet.
Hücum reboundında yirmilere yaklaştıkları maçlar var. Onun altında kaldıkları maçlar var. Sence e, koçlar öncelikle hücumdan mı bahsedecek yoksa savunmadan mı bahsedecek? Tabii ana fikrin bence bu olması gerekiyor. Yani tempoda değer bulan iki tarafta da oyuncular var şimdi. Clyburn, James Anderson, e, Wilbekin, Wanamaker bunlar e, tempoyu yakaladığında durdurulmaz olabilecek oyuncular. E, öbür tarafa dönüyorsun. Derrick Brown, Granger, Heurtel bir an önce akıp gitmek istiyorlar öbür tarafa.
Şöyle söyleyeyim sana, ben iki koçun da maçı elinin altından kaybetmek isteyeceğini düşünmüyorum. Bundan dolayı da biraz daha kontrol diyorum bu maç.
Sen e, e, yirmi dört saniye hücum sürelerinin dolu dolu kullanacağını mı düşünüyorsun?
Ee, açık saha net yoksa e, öyle düşünüyorum. Artı e, şu ana kadar zaten eğer açık saha bulmadıysa Darüşşafaka Doğuş çok erken kullanmaya gitmiyor beşe beşlerde. Bir gözünde can, pick and roll'leri örneğin küçük bir eleştiri David Blatt'a. Ee, karşı takımlar switch yaparken çok geç pick and roll'e başvuru başlayabiliyorlar. Böylece ters eşleşmelerde rakip takımlar altı sekiz saniye arası kalabiliyor. Aslında erken pick and roll'e dönseler belki de o süre on iki on dört saniye olacak ve diğer takımlar için, rakip takım için daha büyük problem olacak. Onun için yani switch yapılan pick and roll hücumlarında bile geç başlıyor bazen Darüşşafaka Doğuş. Açık saha bulmadıysa. Bundan dolayı ben biraz daha iki koçun da oyunu elinde tutacağını düşünüyorum.
O zaman e, bu konuşmalarımızdan şu sonuca gelebilir miyiz? Yarı saha oyunu kim daha iyi organize ederse o maçı kazanacak.
Olabilir. İyi yere geldin abi. Olabilir.
Yani geçiş oyunlarında ikisinin de artıları eksileri var.
Eksi var.
Bireysel oyuncular bulabilecek tarzda yapıları var.
Evet.
Ama en son iş yarı saha oyuna geldiğinde mutlaka ikisinden birinin daha iyi oynaması gerekiyor. Peki yarı saha oyunları düşündüğümüzde e, hangisi ağır basabilir?
Ben şu an itibariyle Darüşşafaka Doğuş diyorum. Yarı sahada yaratıcılık gücünü say bana Anadolu Efes'in.
E, tepeden oynanan ikili oyunlar, e, Derrick Brown'un e, birebirleri.
Birebirleri.
E, onun dışında
Ama birebir derken geçerek değil, biraz daha el üstü şuta kalarak.
evet e, potaya gidebilecek tarzda e, oyuncuların e, belki alan bulduğu zaman gitmesi.
Kendi şutu ama
Şimdi e, bunlar biraz da tabii herhalde kısa beşlerle oynadığı zaman e, Darüşşafaka Doğuş'un Anadolu Efes'in oyunu şeklinde ne şekilde kabul edeceği de orantılı.
E, hücum reboundları kısmı bugün maçta bu sete set oyunlarda savunma dengesi bozulursa ön plana çıkabilir.
Çok önemli.
Ama e, senin de söylediğin gibi tempoyu seven iki takım. Akıllarında öncelikle bir an önce geri koşmak olur mu? E,
Bence olur. Bence olur. Çünkü özellikle Efes için psikolojisi çok zor bir maç. Psikolojisi zor bir maçın koçların hiçbir zaman bıraktığını ben hatırlamıyorum. Hep isterler, kontrol etmek isterler. Zaten bir takım kendini kontrol etmek isterse öbür takım da ona uyacaktır. Yani momenti otomatik olarak dengelenecektir.
Peki e, Daçka e, bir şekilde Wanamaker'la oyunu kontrol edebilir dedik. Anadolu Efes kimle kontrol edecek?
Şimdi Tom Heurtel istese yapar onu. Çok rahatlıkla yapar. Çünkü çok iyi bir ball handler. Granger belki Doğuş'a başvurma o zaman. Biraz dakika oynayacak.
Doğuş yıpratmak için bir beş altı dakika oynayabilir. O takımın karakterini sahaya koyması açısından e, önemli oluyor.
Bir şey söyleyeyim sana. Tom Heurtel'i kim tutar o zaman? Wilbekin yıpratır mı? Çok ağır yıpratır.
Yıpratır. Yani Wilbekin onu rahat rahat yıpratır ki bu sene gelişen yönü o zaten.
Çok yıpratır. Evet. Onun için, özellikle onun için geldi buraya.
Ama e, seni güçlü kılan şey senin en zayıf yönündür biliyorsun. Böyle bir e, durum var.
Evet, evet.
E, şimdi iki takım da geçiş oyunlarını iyi yaptığı için e, belki e, Maccabi Galatasaray maçındaki böyle doksanlı skorları görebilir miyiz?
Ben çok ihtimal vermiyorum. Diyorum ya, iki koç da maçı tutmak isteyecekler bence.
Yani mücadele dozajı yukarıda olacak.
Elleri, ellerinde tutmak isteyecekler. Özellikle Perasovic.
O zaman e, hakemlerin de bu sertliği e, ne şekilde kontrol edeceği de ön planda ve diğer yandan faul çizgisi diyeceğiz o zaman.
Bakalım. Evet, değil mi?
Yani Anadolu Efes'te on ikide üç attı e, C S K maçında.
Gerçi beşte bir Dunston, beşte bir Alenovic. Yani iki tane çok e, kötü faul atan oyunculara kaldılar.
David Blatt kullanır mı sence bunu?
E, peki Itoudis kullanmış mıdır? Yüzde yüz.
Kullanmaz olur. Yani küçük detaylarla zaten şey oluyor.
<laughs> Şey hatırlar mısın abi? Küçük bir parantez. Vitali Nosov diye bir oyuncu vardı Darüşşafaka'da. Skandal bir faul yüzdesi vardı. Yani on dörtte bir, on dörtte iki attığı vardı. Bir gün Beşiktaş Darüşşafaka maçı. Ben Beşiktaş'ın asistan koçuyum. Son dört, ben kurgulamıştım kafamda. Koça söyledim. Son dört dakika devamlı faul atıyordu Nosov. Oradan maç kazandık. Çıkamıyordu da. Öyle yani yakalamıştık. Bir e, yedeğinde problem vardı yanlış hatırlamıyorsam. Her geldiğinde direkt faul'e gidiyorduk zaten. İşte sekizde iki, bir mi ne attı son iki dört dakika kullanmıştık onu.
Bu N B A'de biliyorsun koçlar arasında ve medyada çok tartışılıyor. İşte DeAndre Jordan'a sürekli foul yapıp e, maçın temposunun düşmesi, çok foul çizgisine gelmesi. Yani e, N B A'de de tartışılıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Pick and roll müdafası için çok önemli bir parametredir biliyor musun? Uzun eğer devrilen uzun kötü faul atıyorsa rotasyona gir. Örneğin kısayla yap. Benim örneğin Giresun senesinde çok sert maçlarda, buna Darüşşafaka maçı da dahil, biz hep sırayla rotasyona girip örneğin bir anda kısa iki metre beş santimlik adama tam rol ederken faul yapıyordu. Böylece faul dağılımı da sağlanıyordu. Ee, bir oyuncuyu yakalamıştık bir maçta. Ee, net bir şekilde faul attırmıştık. Ama pick and roll müdafası da çok rahatlıyor tabii. Yani Artık yeni basketbolda çok düşük faul atan oyuncuların yaşama şansı, yani çünkü rakip takım mutlaka senin de David Blatt bunu kullanacaktır. yüzde yüz kullanacaktır yani.
İşte bunlar hep, bu aynı zamanda senin savunmanı da güçlü kılıyor.
Onu diyorum o tabii güçlü kılıyor tabii.
Bakalım neler olacak ama e, konuştuğumuz kadarıyla bir sürü parametre çıktı.
Çok var. Maç öncesi o zaman çok önemli diyebilir miyiz?
Çok.
Çok önemli. Bu maç, bu, bu maç, bazı maçlarda maç öncesi çok önemlidir. Bazı maçlarda maç sırasındaki hamleler çok önemlidir.
Hangisi ön plana çıkar o zaman? Koç.
Bence maç öncesi daha çok çıkacak.
Şimdi şöyle bir şey, maç öncesi strateji olarak ben ikisinin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hem Perasovic'in hem David Blatt'ın. Ama maç içi hamlelerde e, David Blatt genellikle bir adım e, daha öne çıkabiliyor.
Daha cesur. Daha cesur. Daha
Yani yani bunun e, örneklerinden en basiti işte e, Theodora Banvit maçında Clyburn'u verdi ikinci yarıda tutması için ki belli bir süreye kadar foul problemine girene kadar da çok iyi tuttu.
iyi tuttu. Bakalım. Zor bir maç. Türkiye Türk derbisi. Ee, e, iki tane önemli maçımız var bu hafta ve yarın akşam oynanacak Galatasaray Odeabank Fenerbahçe. Sen başlarsın.
Sen başla buna.
<laughs> Ben başlayayım. Ben kendim moderatör ilan edince her topu sana attım. Şimdi tabii sezonu çok iyi başlamış. Geçen senenin Euroleague finalisti Fenerbahçe. Her hafta daha iyi oynadığını düşündüm. Özellikle Maccabi maçında sen de beğendin, ben de beğendim. Galatasaray Odeabank üçte sıfır Galatasaray başladı, üçte üç Fenerbahçe başladı. Ama unutmamak lazım ki bir derbidir. Çok büyük bir Türk derbisidir. Ee, iki tane çok önemli kulübümüzün maçıdır. Bu açıdan Abdi İpekçi'nin yarın inanılmaz olacağını, e, seyirci de çok yakın olduğu için çok e, seyirci ortamının çok sert olacağını düşünüyorum. Tabii ki e, centilmenlik, e, tabii ki bazı kuralların çok önemli işlemesi lazım yarınki maçta. E, ama kağıt üzerine baktığınız zaman şimdi Fenerbahçe çok daha kuvvetli geliyor. E, işleri daha oturmuş geçen sezondan. Galatasaray'ın dezavantajları ne? Neredeyse takımın yüzde doksanı değişti. Euro Cup şampiyonluğundan sonraki doğru hamleydi. Yani Euro Cup ile Euroleague arasındaki makas çok makas farkı çok geniş. Bu açıdan Galatasaray'ın biraz daha e, problemli başlayacağı bir maç. Ancak e, küçücük parametreler yapacak olursak Galatasaray'ın guardlarının performansının çok önemli olacağı yüzde yüz. Çünkü karşıda Sloukas gibi çok formda bir guard var. Dixon gibi çok önemli bir isim var. Bogdanovic bence muhtemelen o ayak oynamayacaktır gibi düşünüyorum. E, Nunley'i devreye sokacaklardır. E, Nunley'nin de işte neden alındığı bakın ne yavaş yavaş çıkmaya başladı. E, Galatasaray'ın e, tabii burada en önemli şey iki üç dört numaralı pozisyonlardan değil, guardlardaki verimlilik ne olacak? Tabii üç saniye koridorları ne olacak? Galatasaray, Fenerbahçe orada ne kadar kuvvetliyse Wesley ve Udoh, hatta Pero Antic, Galatasaray şu an itibariyle o kadar problemli. E, Pleiss'ın verimsizliği, Alex Tyus'un tek kalması, e, çok iyi sezona başlayan Dey'in tam bir dört numara müdafacısı olmaması. İstiyorsan bu bağlamda guard ve iç rotasyon konusunda konuşalım.
Şimdi tabii e, bu derbinin güzel olan tarafı önü ve sonrası yok. Yani bu maç bir maç.
Tabii.
Galatasaray Fenerbahçe maçı. Yani e, adı bu. Yani Euroleague olmuş, lig olmuş hiç fark etmiyor. Şimdi bu adın altını doldurduğunda e, Fenerbahçe bir kere kazandı Abdi İpekçi'de Galatasaray'a karşı. O da seyircisiz oynanan maçtı geçen sene.
Geçen sene.
Onun dışında iki takımın da böyle bir geleneği var. Evinde e, bu derbiye yakışır şekilde ev sahibi takımların üstünlüğü. Galatasaray e, altı kişiyle kazandığı bir maç var Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
İşte bu e, Abdi İpekçi'de yaratılan ortam, aynı şekilde Ülker Arena'da yaratılan ortam. E, iki takımın da bu derbinin e, ne kadar önemli olduğunu bildiğim, bildiğini düşünüyoruz. Ve e, bireysel performanslara geçiyoruz. Şimdi Bobby Dixon e, Kaunas maçında potaya top atamadı. Çok iyi savundular. E, Obradoviç de ondan ısrar etmedi. Ki Barcelona maçında müthiş oynamıştı. E, öte yandan Sloukas e, Galatasaray karşısında tek başına maçı kırk dakika götüremez. Yani Bobby Dixon'ın mutlaka devrede olması gerekiyor.
Devreye olması lazım.
Şimdi Bogdanovic olmadığında hücumda sete set oyunun devamını getirebilecek şekilde e, topların doğru yönlendirmesi gerekiyor. Şimdi bunu yapmak çok kolay değil. Şimdi çift, büyük ihtimal çift kart oynayacaklar.
Çift kart dönerler mi? Yok, oynayacak.
Yani e, öyle oynamak zorunda.
Dixon Sloukas.
Çünkü çift kart oynamadığında e, sadece pas trafiğiyle Antic o şutları attıramazsın. Datome'nin birebirlerini perdeleme çıkışlarında kullanamazsın. <laughs> Burada yapılabilecek alternatiflerden biri de Nunnally'ye sen bireysel olarak bugün daha fazla top kullanacaksın özgürlüğünü vermek olabilir.
Hmm.
Galatasaray'a geldiğimizde e, şimdi tabii dış oyuncu olarak Sinan ve Denman e, öyle ya da böyle Maccabi deplasmanından yorulmuş olarak geliyorlar. Ama öte yandan Black Sheep ve Micov'u rotasyona davet edip hücumdaki akışkanlığı, düzenleri sağlamış durumdasın. Burada evinde oynadığın zaman her zaman için şöyle bir şey ön plana çıkar. Savunmada daha istekli, arzulu, o atmosferle beraber efor kısmını, enerji kısmını halleden bir takım haline gelirsin.
Parantez, zaten bence Koç Ergin Ataman'ın bu maçtan sonra çok ciddi kararlar verebilir. Galibiyet veya mağlubiyet bahsetmiyorum. Çünkü çok ciddi bir seyirci enerjisi olacak. Buralarda beceremiyorsan bazı şeyleri müdafaa ağırlıklı muhtemelen başka yollara da gidebilir diye düşünüyorum.
Ee, ama e, Galatasaray Maccabi maçında bulduğu o dış atışları o kadar boş bulamaz.
Bulamaz.
Yani Fenerbahçe e, rakibi kısıtlayan, yarı saha savunmayı iyi yapan ve bunun neticesinde de hücum ritmini buldurmayan bir yapıya sahip. Burada o üç sayı savunmasını iyi yapması durumunda Fenerbahçe e, Galatasaray'ı belli bir sayıda tutacaktır. Şimdi Galatasaray yetmişte kaldığı takdirde şu ana kadar Euroleague'de doksan sayı yiyen bir takım. Onların da Fenerbahçe'yi yetmişe indirmesi gerekiyor.
yetmişe indirmesi lazım.
Şu anda Bogdanovic'in olmaması zaten bir on on beş sayının kaybedilmesi demek. Yani Obradovic'in o on beş sayıyı bir yerden bulması lazım. Burada Galatasaray maçı kendi kontrolüne almak istiyorsa da mutlaka ve mutlaka Fenerbahçe'nin top kaybını on beşin üstüne çıkartacak şekilde dış oyunculara baskı yapması gerekiyor. Peki e, şu açıdan bak, pota altındaki eşleşmelerde hangi tarafa ağır basacak?
Fenerbahçe basacak. Ya.
Dış oyuncu eşleşmelerinde
Hmm. Doğru. Galatasaray basabilir. Çünkü Dentman, Sinan, Göksel'in oynayabiliyor mu?
e, genellikle evindeki olduğu maçlarda oynatıyor Ergin Ataman.
Maçlarda oynuyor. Bir koç kararı değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet evet, koç karar.
Ben onun için sordum. Ee, Göksel'in e, Diebler bu sefer devreye girebilir. Orada sayı olarak Galatasaray daha ağır kaçacak.
Blacksheep'le Micov'un fiziksel avantajları da var.
Özür dilerim. Avantajları da var. Ee, dedi, <laughs> dediğin doğru. Galatasaray perimetrede dış alanda e, daha fazla, daha rotasyonlu kalabilir. Tabii Bogdan Kalinic'in de daha oynayıp oynamayacağı belli. Sen maçtaydın e, ama daha hafif diyorsun Kalinic'e göre.
Evet. Hafif ama şimdi yirmi dört saat yani çok kısa bir süre.
E, yine de bir tabii tabii yine de bir daha var. Tabii tabii.
Yani bir de çok uzun bir sezon. Burada bir maçı kazanacağım diye iki haftada fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsin. Demek oluyor ki artık Euroleague'de sağlık ekiplerinin de iyi çalışması lazım.
Çok işi var. Çok işi var. Çok işi var. Biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Ee, onu da izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Artık asistan koç kurumu çok değer kazandı.
Çok.
Ee, çünkü bu tempoda özellikle yani Beko Süper Lig, özür dilerim. Spor Toto Süper Lig'de de değer kazandı ama Euroleague takımları için, hatta FIBA Şampiyonlar Ligi takımı. Dün ben Beşiktaş Partizan maçının canlı yayın yorumcusuydum.
Hı hı.
Ee, ben biliyorum Ufuk'un staffını. İşte Murat var, Servet var, çok düz, çok iyi asistan koçlar var. Hepsinin bir görevi vardı. Örneğin Anadolu Efes Darüşşafaka maçının analizi Anadolu Efes e, C S K maçından önce yapılmıştır. Orada bir grup onu yapmıştır zaten.
Tabii tabii tabii.
Düşünsene Fenerbahçe Galatasaray maçının analizleri şu anda hazırdır e, mutfakta. Bu açıdan dediğim gibi sağlık ekibi, kondisyoner ekibi e, gerçekten de çok e, çok farklı bir boyuta geldi. E, Euroleague'in bu on altı takımlı kararı bence çok doğru kararmış. Çok iş çok değişti, çok güzelleşti.
Ama profesyonel yapıyı daha iyi yapman lazım.
Daha iyi ama tabii.
Şimdi mesela Euroleague takımlarımız özel uçak tutuyorlar artık.
Değil mi?
E nasıl yetişeceksin?
Nasıl yetişeceksin?
Şimdi e, düşünsene, Darüşşafaka Doğuş Kazan'da oynadı. E normalde biz ne yapardık? Maç biter, öbür sabah hemen dönmen gerekiyor. Galatasaray, Maccabi oynadı. Akşam uçak bulamazsın.
Tabii.
Sabah binersin. Hemen dönmen gerekiyor.
Tabii.
Yani bunların hepsi artık e, tamamen birbirini tamamlayan bir yapı içinde olmasına yaklaşıyor.
N B A'ye yaklaşıyor mu yapılar? Yaklaşıyor.
Ya zaten e, e, konuşulan e, konuşulan Euroleague'in e, zaman içinde kapalı bir lig olarak hafta sonları oynanacağı, e, yerel liglerin ikinci etapta tabii N B A o modeli istiyor.
Evet. Öyle mi? Zaten N B A'de zaten kurallar da örneğin niye sportmenlik dışı veriliyor e, Yugoslav faulüne? Tamamen açık sahaya dönsün diye. Açı, yani spektaküler e, lig daha fazlalaşsın diye. Ama ben
Ya FIBA ile zaten Euroleague'in çekişmesinin altında yatan nedenlerden biri de bu.
İnsan da o. Evet.
Yani öyle olunca e, yerel liglerin değeri ister istemez, yani şöyle düşün, N B A, N B D L modeli Avrupa'da da Euroleague yerel ligler şeklinde dönebilir.
Evet. Evet. İki maçımızı da konuştuk.
Peki seyircilerimize soracağım ama atladığımız bir şey var mı parametrelerle ilgili?
Ee, Sayın yönetmenimiz e, Mert'le koordinatörümüz Bülent'ten bir rica geldi. Ee, Fenerbahçe, Galatasaray Odeabank Fenerbahçe maçını etkileyebilecek üç tane mi diyelim? üç tane anahtarı istiyorlar. Ee, anket açacağız sitede galiba, değil mi? Videonun altına yorum yapılacak. Ben bu konularda sosyal ortamda çok cahil bir adamımdır. <laughs> Sen de benim, beni güldün değil mi? Sen de fena değilsin.
Ben de sosyal medyada yokum.
<laughs> Ee, üç tane anahtar bu maçı etkileyecek. İster Galatasaray yönünden olsun, ister Fenerbahçe yönünden olsun. Böyle bir anket açıldı. Çok da keyifli bir anket olabilir. Ee, enteresan fikirler de gelecektir.
Geliyor geliyor. Ben bazen okuyorum.
Değil mi? Ee, zaten belli harika bir basketbol seyircisini görebiliyoruz.
Keyifli şeyler geliyor. Yani bakış açıları güzel yani.
Yani öyle güzel yorumlar yapılıyor ki bazen. Bana da ara sıra öyle mesajlar geliyor. Ee, tabii basketbol seyircisinin spesifik olması, basketbola ait olması bizim için de çok mutluluk verici. Ee, harika yorumlar yapılabiliyor. Çok farklı bakış açıları gelebiliyor. Bu açıdan da e, basketbol her zaman daha farklı olduğunu düşünüyorum.
Yani tek bir doğru yok Yücel.
Ben her zaman söylüyorum. Tek bir doğru yok. Artık futbolda kaç tane teşebbüs sayısı var abi? Kaç gol pozisyonu vardır?
<laughs>
on. ondur.
Futbolun cazibesi başka. O, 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 onu, onu hiç kurcala.
Ya ben, ben girmiyor. Ben futbola çok uzak bir adamım. Yani hiç seyretmem. Hemen yani herhalde altı yıldır toplam bir doksan dakika seyretmemişimdir. Basketbolda yüz yetmiş yüz seksen tane teşebbüs var. Yani o kadar farklılıklar var ki. Ee, ama dediğim gibi orası başka bir cazibe dünyası. Evet. Ee, biz de Bu programı paylaştığınız için çok teşekkürler. İhsan abi ben teşekkür ederim. Şimdi diyorum ya Merve'yle Merve'ye de sevgilerimizi yollayalım.
Merve'ye de yine sevgilerimizi yollayalım.
Cumartesi yine senle
Bu performansını mutlaka Merve'nin seyretmesi lazım ama.
seyretmesi lazım değil mi abi? Bir değerlendirmesi lazım.
Ha?
Ama ben de çok merak ediyorum.
Ne diyecek çok merak ediyorum.
Ee, elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Cumartesi yine seninle baş başayız. Cumartesi e, oynanan iki maçın maç sonu e, değerlendirmesini ve e, geçen hafta yapmadığımız trafikten dolayı Süper Lig'in bir öngörüsünü yaparız. E, onlar orası da yavaş yavaş.
Cumartesi program zor olacak ama.
E, neden?
Dört Türk takımı, biri için üzüleceğiz, biri için sevineceğiz yani.
Dört, evet. Çok biraz da objektif ve politik olmamız gerekecek.
E, e, yani objektif değerlendirmekten yanayız ama bizim için tabii zor bir şey olacak program.
Objektif değerlendirme zor olacak, zor, zor olacak. Biraz matematik ağırlıklı konuşuruz, parametrik konuşuruz.
<laughs>
Ee, süper e, Süper Lig'i de bir e, öngörüsünü yaparız. Cumartesi görüşmek üzere diyorum. E, bizi seyrettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.